Az sonra.
Yavrularım, acıktınız biliyorum. Geliyor ananız, geliyor ananız. <laughs> Tipe bakın.
Şaka
Hiçbir şey görmüyor kız. <laughs> Tipe bak. <laughs> Ay bir dakika gideceğim de. Ay çakıldım oraya bir dakika.
Sesegel çocuk.
Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin çocuklar. Ne oynuyoruz oğlum?
Kedi fare.
Ratty Catty oynuyoruz. Sesegel kanalımızda daha önce oynamıştık, katılacaksınız. Şimdi Sesegel Çocuk kanalımızda Egemen Kaan'la beraber fare olduk.
Basıyorum.
Tamam oğlum bas. Karşılaşmayı başlat de. Ve kedilere karşı oynayacağız. Bunu aslında ekiple falan da oynayabiliriz. O yüzden sizlerden çok güzel bir beğeni bekliyorum. Eğer hala abone değilseniz Sesegel Çocuk kanalına bakın, orada hala abone olmayanlar var. Hemen aşağıdan abone ol butonu tıklayın. Aynı zamanda yanındaki zil işaretine tıklayın ki bildirimleri hemen alın. Böylece attığımız videolardan hemen haberdar olun.
Oo, yemek alalım. Yemek.
İlk izleyenlerden olun. Şimdi bakın burada bizim çocuklarımız var. İki tane çocuğumuz var.
Yemek alalım. Yemek alalım.
Bunlar mouse, mouse, mice. Yemek, onlara yemek toplayacağız şimdi. Şuraya gidelim. Bakın sol üstte kediyi gösteriyor radarda. Bir de papağan var, onu da gösteriyor. Şimdi şuna E dedik ve kullan dedik asansörü. Yukarıya çıktık asansörle. Çok eğlenceli bir oyun bilmeyenler için. Hop buradan da fırladık. Bakın şu anda çocuk odasındayız. Neredeydi oğlum sprey? Şu taraftaydı değil mi? Hop zıpladık. Dur dikkat. Hop pala cuppala.
Zıplayın. Orada.
Nerede? Aa şey var, pervaneli şapka var. Onu alalım. Bak Atari falan var ya. Çok güzel. Şurada da ev var. Onun içinde de sprey vardı galiba. Arabaya da binebiliyoruz. Bakın hop.
Yo, şapka helikopter var işte.
Eyo. Kedicik neredesin? Hemen çocuklarımıza yalnız yiyecek götürmemiz lazım. Ay çarptım. Suratı gördün mü? <laughs> Yanda. Ay araba gitmiyor. Ay bir dakika. Çok zor. Ay kedi geldi. Kaç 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 kaç. Mutfak ne taraftaydı oğlum? Mutfak nerede? Kontrolleri çok zor. Kamera bir anda değişiyor yönü.
Arabadan in.
Arabadan ineceğim de. Oğlum mutfak neredeydi mutfak? Unutmuşum oynamayı oynamayı. Aa buldum mutfağı. İşte dolap burada açık. Dur in arabadan. Koş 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 koş.
Uç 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 uç.
Nasıl uçuyorduk? Ay dur nasıl uçuyorduk? Ha, mouse'un tuşu. Mouse'un klik tuşu mu? Sağ klik miydi? Evet sağ klikti. Şöyle şöyle.
Sağ klik klik.
Şöyle şöyle. Hop. Ama girsene bir yere artık sen de.
Aha elma elma.
Tamam. Aldım mı? Ay şeyi attım. Dur tuşlarını hatırlayamıyorum ki. Şunu aldım. Ee, F'ye basınca bir şey alıyordu. Hıyar diyor. Elmayı al diyor. F'ye bastım. Elmayı aldım. Kaç çocuğum kedi. Dur şurada bir yerde bir fare deliği yok muydu ya? Ah şurada varmış. Kaç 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 fare şey kedi bizi görmedi. Kedicik göremedi mi bizi? Hop. Çocuklarım, yavrularım. Acıktınız biliyorum. Geliyor ananız, geliyor ananız. Aa. Nereden? Burası değilmiş. Ay orada geliyor kedi. Kaç bir tane daha yok mu delik?
Uç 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 uç.
Delik yok mu bir yerde?
Şunun altına gir.
Aa var, burada varmış. Ama evimize giden yol neredeydi?
Şurası.
Ah şurada bir yer var gördüm. Hoppala cuppala. Yeter artık ya, şu odamıza evimize gelsin. Ah evimize çıktı tamam. Yavrularım neredesiniz? Ölüyorsunuz açlıktan biliyorum. Ölmeyin. Besle F. Yuppi. Gel buraya. Mutfak. Hızlı hızlı.
Fıs fıs al baba. Şu.
Aa şurada. Hop al sana. Ne oldu, vuramadın mı?
Dondu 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 dondu.
Bot. Bot palos polos. Ay, dikkat dikkat dikkat. Şimdi büyük bir şey almamız lazım.
Yumurta atıyor. Aha on.
Aa burada yiyecek varmış. Yumurta düşmüş.
Şunu.
F'ye bas. Bastım.
Ee,
Kaç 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 kaç. Trene bin, trene bin. Trene bin. Binsene trene. Niye binmiyor trene? Ay, kaç kaç.
o atlayacaksın.
Tamam dur dur. Arkamızda mı? Nerede? Bakmaya korkuyorum. Ay arkamızda geliyor. Kaç kaç. Ne taraftan? Ne taraftan gideceğiz? Yolumuz nereydi? Sen daha iyi bilirsin. Ben hatırlayamıyorum. Şu tarafta, şu tarafta galiba. Doğrudan çıkan yol. Ve patates götürüyorum çocuğuma. Bir tanesi çok acıktı.
Hayır tavuk götürüyoruz.
Tavuk muymuş o?
Hı?
Family pack diyor. Aile paketiymiş. E, büyük boy paket götürüyoruz. Ve nasıl sığdırıyoruz bakın işte ya. Bu sihir bu. Hangisini? Şunu besle. Besle. Hop. Yuppi. Onu da besledik.
Ve de daha büyük oldu.
Evet daha büyük oldu. Al sana bastım. Al tamam kaç. Hop. Tık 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 tık.
Uç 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 uç. Oo!
Oo tık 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 tık. Bilardonun oraya git. Dur mutfak neredeydi mutfak? Gene unuttum. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Zıpla. Ya. Hop. Oo burada bir şey var. Aldım. Ça ça cheddar peyniri. Aldık cheddar peynirini. Koş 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 koş.
Fare peyniri.
Aa şuradan giriş var mıydı oğlum? Yok öbür tarafa çıkıyor.
Bu ölmek üzere.
Ay hangisi? Yavrum.
Şu.
Bekle beni yavrum. Dur yanlış yere girdim ben yavrum. Yavru farem. Nereydi çıkış? Çabuk söyle bana. Hızlı söyle. Geliyor terbiyesiz.
Ee, şu tarafı, şu tarafı. Arka, arka.
Böyle mi? Bu taraf mı?
Hı?
Tamam. Nerede hani? Bura değilmiş. Bura değilmiş ya.
Hadi.
Hayır hayır hayır. Hayır vurdu bize. Vurdu hayır hayır. Bayıldım bayıldım. İnanmıyorum oğlum orası değilmiş ya. <laughs> Gitti farecik. Bir tane yavrumuz kaldı.
Aa, gitti.
Bir yavru gitti. E hop sprey daha güzel. Şimdi hızlı olacağım. Orayı var ya yemek yığacağız oraya tamam mı? Görünmüyor. Ha ha. Ay buradaymış. Ay bir anda karşıma çıktı.
O.
Vay terbiyesiz. Şimdi bunu aldım.
Ulan.
<laughs> Tipe bakın.
Şaka yap.
Ağzımın iç, ağzımın içine girdi oğlum, tipe baksana.
Spreyi, spreyi sende mi? Spreyi sende.
Dikkat.
Uç, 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 uç.
Sen kime sıkıyorsun be? Sen kime sıkıyorsun? Uçuyorum oğlum uçuyorum merak etme ama sprey çabuk bitiyor. Şuradan şöyle.
Uçma şimdi.
Buradan da böyle. Buradan da böyle. Tamam yeter. Yardır. Biz hep aynı yere gidelim oğlum. Ben iki saat yer arayamam kendime. Çocuğumuzun enerjisi ne, ne kadar az mı kalmış? Al bakayım çocuğum.
Kaçtı.
Yuppi! Seni var ya doyuracağım.
Bu sefer çok oldu.
Şişireceğim. Şişmanlatacağım seni var ya. Şip şişman olacaksın. Sese bak. Ay karşımda. Ay bir anda çıktı. Ay terbiyesiz.
Burada yemek var.
Şurada. Tamam şurada yemek var. E, çok gittin. Tamam. Al. Alacaksın mı? Tereyağı. Nerede kedi?
Kedi.
Kedicik pisi pisi.
Or.
Bak bak görüyor musun nerede bekliyor bak.
Böyle yapıyor bak. Sen gel buraya. Seni pis fare. Seni var ya. Seni silahımla haşlayacağım diyor. Papağan da yukarıdan gidiyor.
Yumurtan silahla haşlayacağım.
Yalnız pervanem çok az. Spreyim. Hop. Ah. Bir tane daha. Bir tane hayır bir tane daha yapamadım. Kaç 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 kaç. Vuramasın.
Bitti sprey.
Vuramasın. Evet spreyim bitti, at onu. Spreyi at, boş ver spreyi. Ya tren de geliyor arkamdan. Sağlı solu çapraz yapar. Ay dur, trenin altında kalıyordum az daha.
Ona ona.
Ama o bitmişti oğlum o pervane. Şuradan gidelim.
Bitmemişti.
Bitmemiş miydi? Hop yuppi. Besledim çocuğumu da. Al kavunu at bu tarafa. Karpuz istiyor. Muzu bırakır mısın? Karpuz. Muz. Karpuz. Karpuz.
<laughs>
<laughs> Karpuz kafalı. Hayır sıkma sakın. Sıkma sakın.
Arabayla kaçarsın.
Evet arabayla kaçarım ama onu kontrol etmesi çok zor. Nereden geliyor? Karşımdan gelmiyor. O kadar zeki değildir. Bu taraftan gelmiyordur. Aa araba. Peki ama arabayı kontrol etmesi çok zor oğlum ya. Bak göremiyorum hiçbir şey. Göremiyorum. Önüme karpuz geldi. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs>
<laughs>
Tipe bak. Ay bir dakika gideceğim. Ay çakıldım oraya bir dakika. Ay karpuz.
İn arabadan. İn, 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 in.
<laughs> Dur oğlum dur. Dur. Hayır çakıldım ama tip çok komik, bakar mısın ya?
İn, in, in.
Bak bak.
İn ne olur.
Hayır kaç kaç kaç. Tamam indim ya. <laughs> Çok hiç güleceğim yoktu. Hayır gelme kedi. Kedi nerede, arkamızda mı? Ay ter içinde kaldım ya. O neydi öyle ya? Karpuz kafa olduk, gördün mü?
Hı?
Watermelon. İngilizcesi karpuzun watermelon. Egemen Kaan'la İngilizce dersleri demiştim ya. Başlasın yakında. Bakın karpuzu şuradan sokabiliyorum. O derecede yetenekliyimdir yani. Aa şey vardı şurada, unutuyoruz onu hep. Ve yendik. Beraberlik mi? Çilek sıfır. Te- çilek ne oluyor ki? Kaç sekiz dakika oynamışız. Toplam yavru iki tane, bir tanesi gitmiş. Ha. Spreyimiz hemen bitmesin diye. Yalnız şurada Harry Potter'ın sihirli şeyi vardı. Onu unuttum ben. Sihirli...
Aa orada.
Neydi bu onun adı?
Şu.
Süpürgesi. Hangisine verelim? Şuna verelim. Yuppi!
Şuna, şuna. Spreyi bırak.
Hop. Ama bunda, bunda hep uçuyor işte bunda. Bunda kontrol etmek çok zor. Sürekli uçuyor bu. Ama sınırsızdı galiba bu. Nasıl atıyor görüyor musun bize şeyleri? Yumurta atıyor terbiyesiz. Kaç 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 kaç, çok güzel. Bir daha. Hop yukarıya. Bırak şimdi. Ay erken bıraktım. Tamam neyse. Hindistan cevizi olur. Şunu alabiliyor muyum?
Burada zaten yemek vardı.
Aldım. <laughs>
Bu sefer yüzümde kaldı.
Tipe bak.
<laughs>
<laughs> Hadi aşağı insene ya. Şurada tamam çık, çık. Şimdi çık. Kedi vuracak bizi, sen hala uçma. Hindistan cevizi uçma çevir. Çok. Hayır üstüne ineceğim. Hayır kaç. Oy.
Du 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 du. Aa bu papağanı doğru gitti.
Papa, papağan da uçup duruyor. Hop güzel. Bırak bizi. Bırak bizi. Güzel. Ne oldu, vuramadın mı? Çekil. Hayır. Hayır. Ora tıkanmış. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Ama tıkanmış. Ay geçtim işte bu. Tamam al yavrucuğum. Yuppi dedi.
Al bunu. Alacaksın mı? Alacaksın mı? Al. Süt. Güzel. Aa bak bak.
Spa.
Orada tıkanmış kalmış. Sevgili kedicik. Eyvah vuracak. Vuracak. Zıpla.
O spreyimiz bitmek üzere.
Tamam. Sprey. Evet bitmek üzere mecbur. Sonuna kadar kullanalım. Orada bırakalım. Şurada bırakalım. Hop güm. Tamam. Al sen spreyi git. Süt için çocuğum. Güçlenirsiniz. Kemikleriniz güçlenir çocuğum. Al. Yuppi.
O da çok az kalmış.
Evet ama bu sefer güzel oynuyoruz. Bak gördün mü? O, ay oğlum sen öyle bir yere gel dedin ki. Hayır. Aa. Burada arabanın ne işi var? Binebiliyor muyum buna? Dur bakayım. Abi binebiliyordum sanki. Bin. An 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 an. Ay takla attım. Göremiyorum önümü görüyorum. Çık in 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 in. Boş ver şimdi arabayı. Kaç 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 kaç. Ay atıyor oğlum ya. Sen bizi buraya getirttin ama yanlış yere geldik biz. Bunların hepsi boş zaten. Şurada bir şey yok mu? Orada da bir şey yok. Ay ay kaçamayacağım. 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 Ay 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 sıkıyor.
İyi gidiyorsun.
İyi gidiyorum da. Şu üstü açıldı mı acaba ya? Aa şu tarafta ne vardı? Ha burada şey vardı galiba. Ama bizim için değildi. Kedi içindi. Hayır sıkma kedicik. Sıkma kedicik. Kaçıyoruz biz. Kaçıyoruz. Tamam bir şey yok. Ee, girmedik oraya. Şu üst taraf kapalıydı en son. Hala kapalı mı acaba? Orayı demek ki hala bu oyunu güncellememişler. Bakayım. Evet, under construction diyor.
Kapalı.
Under construction diyor. Yani diyor yapım aşamasında diyor. Hala yapmamışlar. Bu da kedi için. Silah var orada. Hayır. Hayır ödüm patladı. Şuraya gir. Gir. Girsene ya. İki saat giremedin ya. Hayır ya. Tüh. Tüh. Ha şurada araba vardı bir tane kocaman, hatırladın mı? Ama bunu kontrol etmesi çok zordu. Öyle hatırlıyorum ben. Bak şunlardan geçemiyorduk. Bak. Aa, çek.
Vır vır.
Kedi geldi mi? Kontrol etmek arabaları çok zor. Yani oradan izlendiği gibi değil. Bakın bir anda yön değiştiriyor falan. Mouse'a dokunmamam lazım. Kedicik neredesin? Orada mısın ama ya? Bir çekilsene artık kedi. Ezebiliyor muyum seni? Çekil bakayım. Aa, ezemiyormuşum. Kaç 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 kaç.
O fırladı.
Ezilmiyormuş kedi. Tamam şunu al. Al. Kaç kaç kaç. Ay, bir daha bir daha kaç kaç. Hayır değdi. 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 Kaç. Oy. Ya şunu yavrucuğuma götüreceğim. Bak tren kendi kendine hareket ediyormuş oğlum. Ve getirdik.
Baba bu fareye ver. Şu kırmızı olan.
Hangisi? Göremiyorum.
Şu.
Şuna verelim. Yuppi. Tavuk tavuk, şu büyük tavuğu alalım. Al F tavuk. <laughs> Ay hiç güleceğim yok. Tipe bak. <laughs> Tavuk.
<laughs>
<laughs> Kafayı gömmüş tava ya. <laughs> Oyundaki hatalar çok komik. Ve geldik.
Girince fare görünmüyor.
Evet şuna verdik. Yuppi Allah'ım. Bunlar da var ya, yediler yediler doymadılar ya.
Baba oradaki asansörden git. Büyüğünü alalım.
Süt. Tereyağı diyor. Tamam tereyağı yağla besleyelim çocuğumuzu. Ay ay ay. Ay zıpla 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 zıpla.
Önündeki hatalar çok komik. Bu sana doğru.
Aa bitti. Evet sprey bitti yalnız. Hızlı kaçmam lazım. Dattırı dat dat zattırı zort tot zorttırı zort tot zort zort. Zattırı zart tat zarttırı zort tot zorttırı zort tot zort zort. Gelme. Tamam.
Az kaldı. Bekle çocuğum. Besleyeceğim seni. Sağdaki değil mi? Azalmış. Hop. Vallahi oynuyoruz bu oyunu oğlum. Kavun alayım bu sefer de. Karpuz zaten götürmüştüm.
Bak gözünü gözünü.
Bu arada Egemen Kaan biraz hasta sevgili çocuklar. O yüzden kendinize siz de dikkat edin. Ee, bu aralar hava hasta olmaya çok müsait. O yüzden biraz öksürüyor, tıksırıyor ama iyileşiyor inşallah değil mi oğlum?
Hı?
Yemeklerini güzeliyor ve böylece iyileşecek hızlıca. Fiu fiu. Hangisi? Maşallah ikisi de tok. Şöyle yapalım mı? Biriktirelim artık, biriktirelim. Kremalı çörek nedir? Ya şunu al. Patates diyor, tamam. Hop.
<laughs> Yüzüne nasıl sokmuş?
<laughs> Evet ama sıkma. Hayır, nasıl vurdu havada bizi? Pervane. Fıtı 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 biraz daha dayan.
Ama bitiyor.
E bitiyor oğlum, pervane çabuk bitiyor işte. Bak bak nasıl sıkıyor bak. Hiç acıması yok bu kedinin ya. Şu acıkmış şu. Al. Yuppi. Bir tane garanti, çok acil durum olursa kavunumuz var.
Ee, karpuz.
Karpuz mu götürelim? Aldım karpuzu. <laughs> Şu nedir ya? <laughs> Tamam. Neredesin? Kedicik. Çağır oğlum kedicik, neredesin diye söyle bakayım.
Kedi neredesin? Aha geldi.
Pervanemiz var kardeşim bizim.
Burada, burada.
Ama pervanemiz karpuzla daha çabuk azalıyor.
Ya burada değilim ya. Burada değilim.
Evet, burada değiliz biz ya, git. Yürüyen bir karpuzuz biz sadece. Biz yürümeyi seven bir karpuzuz. Var mı ölen biten? Aa şu azalmış. Yuppi, onu da besledik ya, ne zaman bitiyor bu? Pekala, bitmiyor bir türlü. Yani sabahtan beri çocuklarımızı doyuruyoruz. Ama çok çok keyifliydi. Kedi fare oynadık. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Güzel miydi oğlum?
Aha.
Bir arada online oynarız rakiplere karşı falan. Sizleri çok çok sevdiğimizi unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Bak
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak bak.
Boink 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 boink.
Bak bak. Bak bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sesegel Çocuk.